Nesli'nin mutfağından günaydınlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün sizlere kendi tarifim kır pidesi, meşhur kır pidemi yapacağım. Şimdi tarifine başlıyorum. Sabah şöyle sıcacık yiyin diye. Öncelikle 3 su bardağı ılık sütümü boşalttım kabıma. Daha sonra bir paket instant maya, yani kuru mayamız var. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Onları ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Mayamızın kabarması için. Bunu karıştırdıktan sonra bir çay bardağı eritilmiş margarin, tereyağı, hangisini arzu ederseniz katıyoruz. Bir çay bardağı. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Onu ekliyoruz. Daha sonra 2 tane yumurtamız var. Onları ekliyoruz oda ısısında. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz öncelikle. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi aldığı kadar un ilave ediyoruz. Unun miktarını hani ben hep göz kararı yaptığım için şu anda ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz yani. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Dediğim gibi göz kararı unumuzu koyuyoruz. Hamurumuz bu şekilde ele yapışmayan bir hamur. Fark ettiniz. Çok güzel, yumuşacık. Şimdi hamurumu dinlendirmeye bırakıyorum. 1 saat kadar hamurumuzu dinlendiriyoruz. Bu arada ben iç malzemelerimi hazırladım.
Onları hemen size söyleyeceğim. Ben 3 malzeme birden kullanacağım. Tabii ki arzuya göre siz sadece kıymalı da yapabilirsiniz. Patatesli de, peynirli de, nasıl arzu edersiniz. Öncelikle kıymanın içini anlatıyorum. Önce kıymamızı koyuyoruz. Bir tane orta boy soğanımızı rendeliyoruz. Maydanozumuzu koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı biber ve domates salçası ekliyoruz. Az bir şey sıvı yağ gezdiriyoruz. Az biraz da şöyle bir yemek kaşığı kadar da su ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Baharatlarımızla ekledikten sonra iyice harmanlayıp kaldırıyoruz onu. O şekilde kullanıyoruz. Patateslerimizi haşlıyoruz önce, daha sonra eziyoruz. Yine tekrar bir orta boy soğanımızı rendeliyoruz, içine koyuyoruz bir maydanozla. Aynı bu şekilde o da öyle bir yemek kaşığı ya da 2 yemek kaşığı patates fazla geldi biraz, 2 yemek kaşığı kullandım ben. Sıvı yağ koyuyoruz. 2 yemek kaşığı kadar da su ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası ve baharatlarımızı ekliyoruz. Peynirlimiz de karışık da yapabilirsiniz peyniri. Lor peynirliyle de yapabilirsiniz. Beyaz peynirle de yapabilirsiniz. O arzunuza kalmış bir şey. Biraz maydanoz doğrayıp ekliyorsunuz. Bunlar iç malzemelerimiz. Hamurumuz bir saat dinlendikten sonra öbür aşamaları göstereceğim. Evet, hamurumuzu bir saat mayalandırdık. Gördüğünüz gibi. Çok güzel mayaya gelmiş hamurumuz. Şöyle bir havasını alıyorum hamurun. Şöyle. Evet. Şöyle bir arzuya göre eğer ki büyük hani kır pidesi yapmak isterseniz bunun biraz daha büyüğünü, bezesini büyük alırsınız. Ben ufak şeyde sevdiğim için bezelerimi şöyle ufak alacağım. Şöyle bezemizi merdane yardımıyla açıyoruz öncelikle. Şimdi önce kıymalı harcımızdan başlayalım. Harcımızı şöyle şu şekilde ortasına yayıyoruz. Şöyle ortasına yayıyoruz. Daha sonra şöyle iki kenarını şu şekilde birleştirip şu kenarlarını da şöyle alıp birleştirip tepsimize alıyoruz.
Evet, şimdi patatesli harcımızı koyacağım. Bütün harçları şu şekilde size göstereceğim. Şöyle patatesli harcımızı da şöyle yayalım. Güzelce ne hamurumuza. Daha sonra dediğim gibi iki tarafını birleştiriyoruz. Çok da üst üste getirmiyoruz tabi. Kenarlarını da bu şekilde birleştirdikten sonra tepsimize alıyoruz. Tekrar bir bezemizi daha alıyoruz. Şöyle peynirli harcımızdan üzerine yayıyoruz. İki katını tekrar üst üste şu şekle geldikten sonra tekrar dediğim gibi tepsiye alıyoruz. İşlemimizi devam ettiriyoruz. Evet, işlemimizi gerçekleştirdik. Şu anda pidelerimiz hazır. Fırına gitmeye 180 derecelik fırınımıza veriyoruz pidelerimizi. Evet, tepsimiz fırınımızdan çıktı. Gayet güzel pişti pidelerimiz. Şimdi bu aşamada fırından çıkar çıkmaz tereyağımızı üzerinde gezdiriyoruz pidelerimizin. Bu arada pidelerimiz 20 dakika süreyle pişiyorlar fırında. Tabii ki fırınımıza bağlı pişme süresi. Evet. Şu şekilde yağlıyoruz. Daha sonra bir güzel afiyetle yiyorsunuz. O kadar güzel ve lezzetli bir tadı var. Şimdiden herkese afiyet olsun.